Merhaba sevgili Agora izleyicileri ve takipçileri. Bugün Anlamak serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz ve bugün konumuz Türk milliyetçiliğinin babası olarak bilinen Ziya Gökalp olacak. Bugün Alican bize Ziya Gökalp'i bir videoda ne kadar anlayabilir? Çünkü bizim konseptimiz bu. Bir kişiyi bir videoda böyle hap bilgilerle tek videoda ne kadar anlayabiliriz?
Hap bilgiler vererek.
Tabii ki bu başından sona bir Ziya Gökalp dersi, oturumu, bir paneli değil.
Mümkün değil.
Zaten böyle bir şey olamaz.
Mümkün değil. Yani tek bir videoda anlatmak mümkün değil Ziya Gökalp'i.
Koca bir ömür tek videodan sığmaz. Ama Alican bize genel hatlarıyla bir Ziya Gökalp anlatacak. Abi kimdir Ziya Gökalp? Onu hangi genel hatlarla anlayabiliriz? Buradan başlayalım abi. Ziya Gökalp kimdir?
Şimdi Ziya Gökalp aslında Türkiye'de hem çok bilinen ama hem de çok ihmal edilmiş bir isim. Evet, klasik Türk milliyetçiliğinin babası diyebiliriz. Bunun tabii ki tek bir isim değil. Yani bunun yanında Ahmet Ağaoğulları var, Yusuf Akçura var, İsmail Gaspıralı var ve sonra onların tabii ki bir halefleri var. Yani bir ekol oluşturacaklar ama Ziya Gökalp aslında son derece yazdıklarıyla, bugün hala toparlanamamış yazdıklarıyla aslında bize büyük bir kültürel bir miras bırakan Türk milliyetçiliğinin en önemli isimlerinden bir tanesi. 1876 yılında Diyarbakır'da doğuyor. Babası Tevfik Efendi evrak memuru Diyarbakır'da ama öyle olmasına rağmen son derece üç dil biliyor. Kendini yetiştirmiş bir isim ve Ziya'yı da bu şekilde yetiştiriyor. Zaten Ziya Gökalp'in dedesi de 2. Mahmut döneminde bir kadı olarak görev yapan bir isim. Yani ailecek aslında önemli işlerde bulunmuş bir aile diyebiliriz Ziya Gökalp için.
Şehrin ileri gelenlerinden hepsi yani.
Tabii ileri gelenlerinden diyebiliriz. Ziya Gökalp Kürt olduğuna dair iddialar var normal şartlarda.
Diyarbakırlı olduğu için.
Diyarbakırlı olduğu için ama aslında Kürt değil tabii ki. Yani şu bilinmez. Diyarbakır geçmişten yakın zamana kadar aslında Türklerin ileri karakollarından bir tanesi olmuştur şehir olarak. Ve Ziya Gökalp'in doğduğu yer aslında bir Türk aşiretinin de yaşadığı bir yer. Aslında aynı şeyi Sezai Karakoç'un hatıralarında da görüyoruz. Yani orada da Sezai Karakoç Türklerin yaşamış olduğu, Türk aşiretlerinin yaşamış olduğu yerleri anlatır bize. Yani bugünkü gibi bir demografik yapıya sahip. O anlamda Kürt olduğu ile ilgili iddialar aslında gerçek değil. Yani spekülasyon diyebiliriz. Aslında Kürt olması da çok bir şey değiştirmez bu anlamda. Çünkü milliyetçilik anlayışını burada anlatırken ona değineceğiz. Nasıl bir milliyetçilik anlayışı olduğunu. Ziya Gökalp bu noktada İttihat ve Terakki'ye katılacak ve Selanik'te kongreye katılacak burada. Ve orada çeşitli isimlerle tanışacak. Burada dergi çıkaracaklar. Dergilerde yazı yazmaya başlayacak. Ama şunu öncelikle söylememiz lazım. İttihat ve Terakki'de Balkan Savaşları'nın öncesinde olduğu gibi İttihat Terakki o dönem biliyorsun Osmanlıcılığı, İttihat-ı Anasır'ı, İttihat-ı Anasır dediğimiz bütün unsurların birliğini bir Osmanlılık kültürü içerisinde, Osmanlılık vatandaşlık çatısı altında bir arada tutmaya çalışan bir örgüt o dönemde. Fakat biliyorsun Balkan Savaşları olduktan sonra ki ben her zaman bunu söylerim. Türk milliyetçiliğinin doğuşu, nüvelerini bir kenara bırakalım ama Türk milliyetçiliğinin esas doğuşu Balkan Savaşları'nda Balkanların yani ana vatan dediğimiz Balkan Rumeli'nin tamamen elimizden çıkmasıyla başlayan bir süreç olarak söyleyebiliriz. O dönemden önce İttihat Terakki'de olduğu gibi Ziya Gökalp de aslında Osmanlıcı, Osmanlıcılık. O dönemde 3 tane çok önemli fikir akımı var. Bunlardan bir tanesi Osmanlıcılık, ikincisi Türk milliyetçiliği, yeni yeni bir şey, Üçüncüsü de İslamcılık. 1908'de ikinci Meşrutiyet'te İttihatçıların İttihat-ı Anasır dediğimiz bu politikası aslında çöktüğünü görünce aslında geriye iki tane önemli elimizde akım kalacak. Bunlardan işte bir tanesi İslamcılık, işte Mehmet Akifler, Said Nursiler, Said Halim Paşalar vesaire. Bir diğeri de yeni başlayan ve yeni nüvelenen Türk milliyetçiliği diyebiliriz.
Burada bir araya gireceğim. Osmanlıcılığı bugün Türkiye'lilikle bağdaştırabilir miyiz? Yani bir millet üzerinden, ırk üzerinden, çürük gibi bir şey değil de onun ne olduğunu söyleyelim abi.
Hayır. Hayır. Yapamayız. Yapamayız çünkü şöyle bir şey var. Yani Osmanlı bir imparatorluk. Yani şu anki yaşadığımız Türkiye bir ulus devlet. Dolayısıyla Türkiye'lilik kavramı aslında uygun değil. Türkiye için çok uygun bir kavram değil. Tabii burada çok tartışma çıkar. Burayı pas geçelim tabii ki. Yani bunun hakkında aslında çok konuşulabilir. Ama burada Osmanlı tabii üst kimlik Osmanlılık.
Üst kimlik olarak Osmanlı olmak.
Yani biz işte Arnavut var, Türk var, Arap var.
Biz Osmanlıyız.
Biz Osmanlıyız. Osmanlı'da birleşelim. Ama bu görüyorlar ki yani zaten Sultan Abdülhamit de zaten bunun farkında. Yani imparatorluk elden gidiyor. Bir dağılma süreci var. Sultan Hamit bunu yavaşlatmaya çalışıyor. İttihatçıların da bu noktada istediği şey, ya biz eğer İttihat-ı Anasır dediğimiz meşrutiyeti ilan eder, herkesin bütün etnik unsurların bir mecliste katılımını sağlayabilirsek imparatorluğu belki bir nebze kurtarabiliriz. Hatta Muhittin Birgen İttihat Terakki'de 10 Sene adlı kitabında ilginç bir şey diyor ki o da kendisi de bir ittihatçıdır. Diyor ki zavallı İttihatçılar diyor 1908'de meşrutiyeti ilan ettiklerinde bütün sorunları çözebilecek kadar saftılar diyor. Bu konuda Muhittin Birgen gerçekten haklı ve bir süre sonra, ondan birkaç sene sonra işte Trablusgarp, efendim işte Balkan Savaşları 1912-13 ve Birinci Dünya Savaşı'ndaki malum yaşanan olaylar bizi Osmanlıcılığın aslında çöktüğünü bize gösteriyor. Bu noktada Ziya Gökalp'in tabii ki tilmizi olduğu, öğrenciliğini yaptığı aslında önemli bir isim var. Bahsetmeden olmaz, Emil Durkheim. Emil Durkheim'ın sosyolojisini aslında birebir kopyalamıyor tabii ki ama Türkiye'deki sosyolojik yapıya, sosyokültürel yapıya uygun olduğunu düşünerek oradan aldığı paradigmayı Türkçülüğün esaslarını oluştururken bunu kullanacak. Bu noktada çeşitli dergilerde bayağı bir yazı yazacak. Gerçekten bugün eğer Ziya Gökalp'in külliyatını tam anlamıyla eğer basmış elimizde olsaydı yaklaşık bir 20-25 kitaplık bir külliyattan bahsediyor olabilirdik. Oraya geleceğiz. Orası önemli çünkü Ziya Gökalp gerçekten 1924 gibi erken bir tarihte vefat etmesinin hemen ardından aslında unutulmuş bir isimdir. Yani 1950 yıllarına kadar kendisinin kitapları basılmıyor, unutuluyor. Üzerine bir örtü seriliyor Ziya Gökalp. Yani biz hep şunu söylüyoruz hani ve şöyle bilinir. Mustafa Kemal işte der ki Ziya Gökalp işte benim bu noktada fikir babamdır milliyetçilik konusunda. Ama işte bu da yanlış.
Tam onu soracaktım.
Ben şunu söyleyebilirim. Ziya Gökalp'in milliyetçiliği etkin olmamıştır Türkiye Cumhuriyeti'nin milliyetçilik anlayışında, Atatürk milliyetçiliği hususunda ve Altı Ok halkçılığı ve milliyetçiliği bir araya aldığımızda bana kalırsa Atatürk milliyetçiliği ve Türkiye'deki Ziya Gökalp sonrasındaki kurulan yeni Cumhuriyet'teki milliyetçilik anlayışı bana kalırsa Ahmet Ağaoğlu, Yusuf Akçura ve Abdullah Cevdet, tam olarak milliyetçi diyemeyeceğim ona ama pozitivizm, özellikle pozitivizm bağlamında Abdullah Cevdet, Ahmet Ağaoğlu ve Yusuf Akçura üçlüsü üzerinden aslında şekillenmiştir Bu paradigma diyebiliriz. Ziya Gökalp bu noktada daha geride kalmıştır. Ziya Gökalp'in İslami bir vurgusu da var ve kendisi aynı zamanda çok iyi bir tasavvuf meraklısıdır. Kendisinin 3-4 sayfalık vahdet-i vücudu anlattığı bir risalesi vardır. Gerçekten vahdet-i vücudu nefis bir şekilde anlatıyor. Tasavvufa çok ilgisi var. İslamiyet'i özellikle bir yani hars olarak, kültür olarak ona geleceğiz. Hars ve medeniyet ayrımı olarak onu ayıracak ama harsımızın özellik yani özlerinden bir tanesi olarak görüyor ve dışlamıyor. Yani bugün Türkiye'de iki farklı milliyetçilik akımından söz edebiliriz. Yani bunlardan bir tanesi özellikle Nihal Atsız'ın başını çektiği, İslam'ı hemen hemen bunun dışına koyan daha seküler bir milliyetçilik.
Hemen hemen mi?
Yani evet.
Tamamen gibi abi neredeyse.
Aslında tamamen diyebiliriz, evet. Yani İslam'ı dışlayan ve İslam'ın belki de Türklüğün esasına, orijinine belki de bir nebze Atsız'ın olmasa bile, şimdi bu bir iddia olur ama takipçilerini baz alırsak öyle söyleyebiliriz. Türklüğün orijinine aslında uymayan bir şey olduğunu, hani biliyorsun bugün Atsız'ı takip edenler hani biraz daha işte Tengrizm, şamanizm vesaire gibi şeyleri biraz daha ilgi gösterdiklerini, biraz daha eski Türk geleneklerine, Orta Asya'daki, Turani bölgedeki gelenek ve şeylere daha sahip çıktıkları görülür. Ziya Gökalp bu noktada ayrılıyor. Niye? Kitaplarından bir tanesi işte Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak.
İslamlaşmak.
Çünkü Ziya Gökalp şunu söylüyor. Türk milletindenim, İslam ümmetindenim, Batı medeniyetindenim. Şimdi Batı medeniyetindenim kısmı aslında o dönemdeki aydınların en büyük problemlerinden bir tanesi ki kaldı ki sonra biz Ziya Gökalp çizgisini de hemen söyleyeyim. Yani Ziya Gökalp sosyolojisini burada devam ettiren kişileri sayarsak bunlar kimler? Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu, kısmen Hilmi Ziya Ülken. Bunlar aynı sene doğmuşlardır, aynı sene vefat etmişlerdir bu arada. Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu ve Hilmi Ziya Ülken. Daha sonrasında Mümtaz Turhan, ardından onun talebesi Erol Güngör. Çok önemli bir isimdir. Bu ayrıyetten video olacak zaten Erol Güngör. Ve Yılmaz Özakpınar, bunlar bir çizgi şeklinde bir ekol oluşturmuşlardır. Erol Güngör'le Yılmaz Özakpınar zaten özellikle hars ve medeniyet ayrımında Ziya Gökalp'i eleştiriyorlar ve bu eleştirilere de birazcık gireceğiz. Özellikle dediğim gibi hars ve medeniyet ayrımı neden? Çünkü Ziya Gökalp şunu söylüyor. Diyor ki hars statik, değişmez. Yani işte örf, kültür, anane bunlar önemli. İşte lisan, ondan sonra giyim kuşamlı her türlü. Yani o kadar geniş anlamda yazmış ki işte ekonomide, iktisatta, yani onun Türkçülük anlayışı aslında kesinlikle ırka dayanmıyor bu arada. Yani bir kan bağına dayanmıyor. Dilde, dinde ve kültürde birlikten bahsediyor. Bu ortaklığa sahip olan kişi Türktür diyor yani açıkçası. Burada bir kan bağını burada şey yapmıyor. Ön plana koymuyor. Yani burada Atsız'dan ayrıldığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Genel anlamda Ziya Gökalp'i biraz şey zanneder insanlar. İşte kafatasçı, milliyetçi. Bu aslında gerçeği yansıtmıyor. Ziya Gökalp yanlış anlaşılan da bir isim aynı zamanda. Ve hatta seküler milliyetçiler tarafından, daha Atsız çizgisinde olanlar tarafından fazla İslami bulunurken İslamcılar ise hiçbir zaman Ziya Gökalp'in eserlerine ilgi göstermemişlerdir. Çünkü çok batıcıdır.
Batılı yiyor.
Yani bir İslamcı için Ziya Gökalp çok batıcıdır. O yüzden İslamcılar mesela okumazlar ama İslamcılar Erol Güngör'ü okurlar. Erol Güngör'de İslami unsurlar daha baskındır.
Ben onu okuyan çok da İslamcı görmedim ya.
Var.
Var Yani ben çevremde yok.
Ya ben şunu söyleyebilirim. Milliyetçiler kendi fikir babalarını da okumuyorlar.
O tabii, o kesinlikle öyle.
Yani onu söyleyeyim. Yani Erol Güngör'ü İslamcılar milliyetçilerden daha çok okuyorlar.
Kesinlikle.
Bak bu bir iddiadır. Ben bunu söyleyebilirim. Çünkü Erol Güngör yazdıklarıyla İslamcılara da hitap edebilecek şeyler yazmış. İyi bir münekkitti. Tabii onu da yaşadığı döneme göre yargılamamız gerekiyor. Ya da 70'li yıllarda özellikle fazla eser vermiş. 70'li ve 80'li yılların başına eser vermiş aydınlardan bir tanesi. Önemli bir isim. Dediğim gibi çok önemli. Bunu tekrar tekrar altını basa basa söyleyeyim. Rumeli'nin elimizden çıkması, anavatan, anavatandan bahsediyoruz. Elimizden çıkmasıyla birlikte Arap dünyası kağıt üzerinde zaten ha var ha yok. Yani ikisi de aslında bir Araplarla bir baş başa kalıyoruz. Arnavutlar bizden kopmuş, Rumlar, Bulgarlar, Ermeniler içerisinde ayrılık. Bir de şöyle bir durum var aslında. Milliyetçiliğin çıkış noktalarından bir tanesi şu. En geç milliyetçilik akımının başladığı milletlerden bir tanesi Türkler. Niye biliyor musun? Çünkü imparatorluğun kurucu unsuru. İmparatorluğun kurucu unsuru olduğu için esas onlar ittihadı anasırı bir arada tutabilmek için milliyetçilik yapamıyorlar aslında. Daha dezavantajlı durumlar. Aslında evet, imparatorluğun kurucu unsurları Türkler ama milliyetçilik yapamıyorlar. Yapamazsın çünkü kurucu unsurusun ve sen şunu istiyorsun. Benim topraklarımın hakimiyetimin altında birçok millet yaşıyor. Sen milliyetçilik yaparsan bunların ayrılışı, bunların ayrılıkçı hareketleri daha da hızlanır. Dolayısıyla en son milliyetçilik akımı aslında bir bakıma Türklerde gelişiyor diyebiliriz. Ziya Gökalp'in bir önemli unsuru da şu. Dünyada ikinci sosyoloji kürsüsünü üniversitede kuran isimdir. Bu anlamda önemlidir. Yani o zaman içtimaiyat deniyor buna. İçtimaiyatı dünyada ikinci olarak üniversitelerde bir sosyoloji kürsüsü olarak kuran isim Ziya Gökalp'tir. Bu anlamda sosyolojinin de Türkiye'de babasıdır. Bu da önemli. Yani sosyoloji dendiği zaman bigane kalınamayacak isimlerin başında gelir Ziya Gökalp. Bu hususta 1920'lerde özellikle Kurtuluş Savaşı dönemlerinde Ziya Gökalp biraz daha işte Turancı çizgisinden, Turan özlemi her zaman olmakla birlikte biraz daha Türkiye'lilik demiyorum, dikkat edin, Türkiye'ci bir yaklaşıma daha kendini yakınlaştırıyor.
Turan'dan uzaklaşıyor yavaş.
Turan uzak hedef olarak görüyor. Yakın hedef Oğuzların birliği, yani işte Anadolu Türklerinin. Bir sonraki hedef Türkiye dışındaki Oğuzların birliği, yani işte İran'da, Azerbaycan'da, Suriye ve Irak bölgesindeki Oğuz Türklerinin birliği ve en uzak hedef Orta Asya'daki o total birlik. Yani o klasik bir Türk birliği şeyi Ziya Gökalp'te biraz değişime uğradığını görüyoruz. Bu noktada bir hemen kitap tavsiyesi vereyim. Yani Ziya Gökalp aslında iki tane eseri zaten en fazla satılan ve okunan şeylerden bir tanesi. Birincisi Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak. İkincisi de Türkçülüğün Esasları. Diğer kitapta da tabii çok önemli. Özellikle felsefe dersleri var. Çok kalın, bayağı bir kalın bir cilt. Onun da baskısı yok. Dediğim gibi yani Ziya Gökalp külliyatı hala basılamadı. Bu çok büyük bir ayıp. Bu ayıbı kime yansıtırız bilemiyorum açıkçası. Yani bugün 101 sene geçti hemen hemen üzerinden, vefatından üzerinden 101 sene geçti ama hala elimizde bir Ziya Gökalp külliyatı yok. Yani ve onun aslında gerçekten bir prestij baskıyla, güzel bir baskıyla külliyatının artık basılması gerekiyor. Çok geç kalındı. Yani 101 sene geçmiş üzerinden. Gerçekten bu artık kimin ayıbıdır onu bilmiyorum. Üzerine alınmak isteyenler alınsın.
Bu bilinçli bir unutturulma olabilir mi?
Bilinçli bir unutturma değil. İlk dönemde, Cumhuriyet döneminde bilinçli bir unutulmaktan ziyade Ziya Gökalp'in üzerine bir örtü örtülmüş. Yani dediğim gibi Cumhuriyet döneminin İçerisinde Ziya Gökalp ve fikirleri yok, kitapları yok. Yani 50'lere kadar da olmayacak. Bu çok ilginç bir şey aslında. Bir yandan diyorsunuz ki Türkiye'de işte Mustafa Kemal Atatürk'ün etkilendiği milliyetçilik ideolojisini aldığı isim benim fikir babam dediğini iddia ettiğiniz kişi. Ama bir yandan 50'lere kadar Ziya Gökalp yok ortada. Yani bu çok gerçekten ilginç bir nokta. Bir diğer husus onun yakınlarından bir tanesi Mehmet Emin Erişirgil'in Ziya Gökalp romanı diye çıkıyor. Aslında o bir roman değildir. Yani Ziya Gökalp'le teşviki mesaisi çok olduğu için Ziya Gökalp'le yaşadıkları ve şeyle ilgili orada hatıralar var. Çok önemli. Mutlaka alınıp okunması lazım. Ziya Gökalp'in aynı zamanda bir de şey var. Tabii Abdullah Cevdet'le de yakın arkadaşlar. Abdullah Cevdet bu arada İttihat Terakki'nin ilk kuruluş zamanlarında 5 vakit namazlı bir adam. Sonradan pozitivist oluyor ve dinleri reddediyor. Ve o dönemin işte koyu ateistlerinden bir tanesi. Abdullah Cevdet Ziya Gökalp'in kafasını bayağı karıştırıyor. Şimdi bir yandan tasavvufla beslenmiş İbn Arabi, Mevlana ve tasavvuf kültürüyle beslenen bir damarı var. Öbür taraf pozitivist ve Avrupa'nın pozitivist akımının ve kendisinde mücessem hale gelmiş olan Abdullah Cevdet kafasını öyle bir karıştırıyor ki manevi bir bunalıma sürükleniyor Ziya Gökalp ve burada bir intihar edecek. Çok ilginçtir. Hani kafasına sıkıyor, mermi kafasına saplanıyor ama hayatta kalıyor çok ilginç bir şekilde. Ve zaten aslında erken ölüm sebebi yani 1876-1924 nispeten erken bir tarih. Sağlığının ondan sonra çok iyiye gitmemesinin sebeplerinden bir tanesi de kafasına saplanan o kurşun olduğunu, yani intihar teşebbüsü olduğu söylenir ki ben de onun öyle olduğunu düşünüyorum. Ziya Gökalp, yani peki Ziya Gökalp için Türkçü olmak nedir? Ziya Gökalp için ekonomide, kültürde, hars yani dediğimiz hars kültürde, medeniyette, ahlakta, vatan sevgisinde, bunların hepsinde Türklüğü yükseltmek bu anlamda ve Türklüğün aslında o istediği Batı medeniyetine de girmek istediği Batı medeniyetinin seviyesine de her anlamda ulaştırabilmektir. Burada zaten eleştirilen noktalardan bir tanesi. Şimdi biz dedik ya hars statiktir ama medeniyet dinamik. Şimdi Ziya Gökalp'in iddiası şu. Diyor ki Ziya Gökalp şunu söylüyor. Türkler Anadolu'ya işte geldiklerinde şeyin yerine geçtiler. Doğu Roma'nın yerine geçtiler ve Doğu Roma medeniyetinin yerini aldılar. Şimdi burada eleştirilen nokta şu. Hars ayrıdır, medeniyet ayrıdır diyor. Tabii Erol Güngör ve Yılmaz Özakpınar bu noktada kendisine ciddi tenkitleri var. Yani işte medeniyet değiştirerek nasıl kültürü aynı bırakabilirsin? Yani medeniyet de sonuç itibariyle kültür unsurlarını içinde barındıran bir şey. Bir medeniyete girmek demek sadece onun teknolojisini almak, sadece o muasır medeniyetler seviyesi dediğimiz şey artık ne gerektiriyor sadece onu almak değil. Yani sonuç itibariyle medeniyet kendi teknoloji dediğimiz, medeniyet dediğimiz şey, o teknolojiden onu kastediyor. O teknoloji dediğimiz unsur aslında Batı'nın kültürel unsurlarını, kültürel kodlarını da taşıyor. Dolayısıyla medeniyet ve harsın tam anlamıyla birbirinden ayrılması söz konusu değil. Yani bunu bu şekilde açıklamamız çok mümkün gözükmüyor. Bir diğer ilginç bir nokta, bunu söylemem lazım. Şimdi diyor ki Ziya Gökalp, ahlakta iki farklı ahlak vardır diyor. Biri beynelmilel ahlak, biri vatani ahlak. Şimdi Osmanlı'da diyor ki, onu hemen söyleyelim. Ziya Gökalp'e göre Osmanlı bir Türk devleti değildir. Devleti Osmani, yani bir hanedan ismiyle ve bu anlamda Osmanlı'yı da ihmal etmekle suçlanmıştır özellikle Erol Güngör tarafından. Ama ben şunu söyleyeyim, yani Erol Güngör'ün haklı olduğu noktalar varken de bazı noktalarda Ziya Gökalp'i acımasızca eleştirdiğini düşünüyorum. Bir kriz anının, bir bunalım döneminin aydınıdır Ziya Gökalp. Belki de Erol Güngör Ziya Gökalp'in yaşadığı dönemde yaşamış olsaydı belki o da Ziya Gökalp'in söylediği şeyleri belki savunabilirdi. Burası bir muamma, soru işareti. Beynelmilel ahlak ile vatan ahlakı arasında fark olduğunu söyler. Osmanlılar'da beynelmilel ahlakın yüksek ama vatan ahlakının düşük olduğunu iddia eder. İngilizlerde ise bunun tam tersi olduğunu söyler. Yani der ki vatan ahlakı yüksektir, beynelmilel ahlak düşüktür der. O yüzden çok ilginç bir nokta. Buraya dikkat edelim. O yüzden Ziya Gökalp der ki o yüzden İngilizlerden vatan haini çıkmaz ama Türklerin içerisinden vatan haini çıkmıştır. Beynelmilel ahlak yüksek, uluslararası ahlak yüksek olabilir ama vatan ahlak düşük. Ama İngilizlerde bunun tam tersi olduğu için buna da itiraz. Buna da Yılmaz Özakpınar şöyle bir itirazda bulunuyor. Hayır, Ziya Gökalp burada yanılmıştır. Çünkü beynelmilel ahlak eğer yüksek olsaydı Ziya Gökalp'in dediği gibi İngilizlerde, o zaman sömürgesi altında bulunan Hindistan'da Hintlilere o hayvani muameleleri yapmazdı. Çünkü orada korkunç katliamlar yaptılar, köleleştirdiler, ağır işlerde çalıştırdılar. Yani hayvandan daha aşağı konuma sürüklediler orada Hintlileri. Sömürge bir şirket gibi yönettiler orayı. Burada bir yerli bir aslında yerinde bir eleştiri ile bunun aslında doğru olmadığını söyleyerek karşı çıkar Yılmaz Özakpınar. Yani Ziya Gökalp'in burada çoklu tasnifleri var. Yani işte beynelmilel ahlak, vatani ahlak, Türklüğün işte ahlaki olarak yükseltmek, ekonomik anlamda yükseltmek, medeniyet anlamda yükseltmek. Çünkü ne diyordu o? Türk milletindenim, İslam ümmetindenim, Batı medeniyetindenim. Ama işte eleştirilen noktalardan bir tanesi de bu. Bir millet ha deyince bir anda medeniyetini değiştiremez. Medeniyet öyle değiştirilebilecek bir şey değil. Bir yandan doğudan gelmişsin, bir doğu medeniyetine sahipsin. Ben işte Batı medeniyetine denim artık demekle aslında Batı medeniyetinden olmuyorsun. Bu noktada Ziya Gökalp eleştirilmiştir ve Hars medeniyet ayrımında da aynı şekilde eleştirilmiştir. Deminki söylediğim sebeplerden dolayı. Ziya Gökalp'in bir Malta sürgünü var. Malta sürgününde de yine okumalarına devam ediyor. İşte orada felsefe derslerini vermeye devam ediyor. Maalesef elimizde değil. Çok uzun zaman önce baskısı bitti. İşte dediğim gibi bu bir ayıp. Yapı Kredi Yayınları bir ara denedi Ziya Gökalp külliyatını basmayı. İlk cildini çıkardılar. İkinci cildi hala ortada yok. Tüken bir ara bayağı bir eserini çıkardı. Onların da çoğunun baskısı yok. Yani gerçekten dağınık bir şekilde şu an Ziya Gökalp külliyatını bir arada tamamını edinmek neredeyse imkansız. Bunun bir an önce prestij baskıyla tam anlamıyla bütün külliyatının basılması lazım. Sona doğru gelecek olursak Ziya Gökalp 1923 yılında Cumhuriyet Halk Fırkası'na katılıyor ve o şeyi destekliyor. Yani Mustafa Kemal Atatürk tarafında olacak, biliyorsun bir ikili durum var mecliste, birinci grup ve ikinci grup muhalefet şeklinde. Cumhuriyet Halk Fırkası da içerisinde bulunacak. Mustafa Kemal Atatürk'ün görüşlerini destekleyecek ve 1924 Anayasası'nın hazırlanmasında da rol oynayacak. Ama 1924 senesinde ani bir şeyle vefat edecek. Cumhuriyet'in geri kalan inkılaplarını ve şeylerini göremeden hayata veda edecek. Bu manada Kemalist inkılaplarla Ziya Gökalp'in düşünce dünyası arasında paralellikler olmakla birlikte uyuşmayan çok yerler de var. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesinin temelinde ben tam anlamıyla Ziya Gökalp var diyemem. Bu sadece bir ezber. Yani Yusuf Akçura var diyebilirim. Ahmet Ağaoğlu var diyebilirim. Pozitivist ve İslamiyet'e yaklaşım bakımından Abdullah Cevdet'in etkili olduğunu söyleyebilirim. Ama İslami vurgu nispeten diğerlerine göre daha fazladır Ziya Gökalp'te. Ama Ziya Gökalp tabii bunu kültürel olarak okuyor. Yani bir İslamcılık yok Ziya Gökalp'te. Yani toplumun harcı olarak görüyor İslam'ı ve bunun olması gerektiğini, bunun bu şekilde kalması gerektiğini savunuyor. Çünkü niye? Ne dedik? Dilde birlik, dinde birlik ve kültürde birlik. Burada bir kan bağına dayanan aslında bir milliyetçilik yok. Aslında bir Ziya Gökalp'in milliyetçiliği bir kültür milliyetçiliği diyebiliriz. Yani bu kültürün alt basamakları içerisinde dili ve dini de koyarak hepsini bir paket olarak söylemek gerekir. Ziya Gökalp'i tabii ki hap bilgilerle vermeye çalıştık. Elbette konuşulması gereken çok şey var. Bunu böyle bir yarım saate sıkıştırmak mümkün değil. Aslında konuşulması gereken birçok hayatıyla ilgili, işte eğitim hayatıyla ilgili etkilendiği kişilerin daha derinlemesine analizlerini yapabiliriz. Emil Durkheim kısmına belki daha fazla girebilirdik. Ama bunun şeyi bu videonun konusunu maalesef aşar. Ama belli önemli noktalara değinmeye çalıştık ki burada Ziya Gökalp'in nasıl bir düşünce dünyasına sahip olduğu, daha sonrasında kimleri etkilediği ki dediğim gibi Mümtaz Turhan, Ziyaettin Fahri Fındıkoğlu, Erol Güngör, Yılmaz Özakpınar, bunlar da okunması gereken Ziya Gökalp çizgisini eleştirel de olsa takip eden isimlerden bir tanesi. Hatta Erol Güngör'ün şöyle bir söylemi var. Benim çok komiğime gider. Şöyle der. Osmanlı'yı anlamayan en kaliteli adam der <laughs> Erol Güngör. Bunun haklılığı tartışılabilir tabii ki. Diyelim ve burada videomuzu sonlandıralım.
Yani araya giremedim bile. <laughs> O kadar akıcı anlattın ki maşallah. Ağzına sağlık, zihnine sağlık diyelim. O halde Anlamak serisinin ikinci videosu olan Ziya Gökalp'i tamamlamış olduk.
Anlamak serisi de hem anlamak serisi hem de giriş seviyesi diyebiliriz. Yani Ziya Gökalp'in milliyetçiliğe nasıl baktığı, nasıl milliyetçi olduğu. Yani dediğim gibi Ziya Gökalp Osmanlıcı değil, bunu hiçbir zaman unutmamak lazım. İttihat Terakki de son olarak şunu söyleyeyim. Tam videoyu kapatmadan önce bunu söylemem mutlaka gerekiyor. Bugün İttihat Terakki pür bir milliyetçi, yani sanki böyle Atsız çizgisinde, Ahmet Ağaoğlu çizgisinde seküler milliyetçilik üzerine oturtmaya çalışan bir güruh var. Bunlar İttihat Terakki kesinlikle anlamamış olan kişiler. Buradan net bir şekilde söylüyorum. Bugün özellikle Zafer Partisi ve Ümit Özdağ çevresi bunları çok sahipleniyor ama yani İttihat ve Terakki'den bir Zafer Partisi ve bir Ümit Özdağ çıkmaz. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Bunu tartışabilirim de. İttihat Terakki'yi çok iyi bilen, çünkü Ziya Gökalp bunun içerisinde. Bunun içerisinde ve Türkçülüğün babası bu adam. Ziya Gökalp'ten de çıkmaz. Ziya Gökalp'ten de Zafer Partisi, seküler milliyetçilik ve bugünkü Kemalizm, ulusalcılık çıkmaz. Yani bugünkü anlaşılan anlamında bir ulusalcılık. İttihat Terakki'nin içerisinde bir heterojen yapı. Muhittin Birgen gibi sosyalist adamlar var. Enver Paşa gibi Turancı değildir asla, İslamcı. Said Halim Paşa gibi İslamcı, Elmalılı Hamdi Yazır gibi İslamcı insanlar var. Ziya Gökalp gibi Türkçülüğün babası insanlar var. Pozitivist insanlar var. Son Şeyhülislam ve bugün Türkiye'de vatan haini olarak bilinen Mustafa Sabri Efendi de 1910 yılına kadar İttihat Terakki mensubuydu. Yani bunları anlamadan, bunları bilmeden İttihat Terakki pragmatist bir örgüt. İşine geldiği zaman Osmanlıcılık yapmıştır. Araplara geldiği zaman İslamcılık yapmıştır. Rumeli'de ve Anadolu'da Türkçülük yapmıştır. Buradan İttihat Terakki'nin bir seküler milliyetçi olduğu, bir Atsız tarzı, bir Yusuf Akçura tarzı milliyetçi olduğu Çıkmaz. Çıkmaz. O zaman Said Halim Paşa'yı nereye koyacak? Said Nursi'yi nereye koyacak? Elmalı Hamdi Yazır'ı nereye koyacaksın? Manastırlı İsmail Hakkı'yı nereye koyacaksın? Bunlar İttihat ve Terakki'yi bilmeyen cahil insanlar.
Ya bunun için bizim İttihat Terakki videosuna yönlendirelim o zaman.
Yönlendirelim. Yani orada da o da çok basit konuşmuştuk. İttihat Terakki'yi aslında bir seri hakkı olarak çekmek lazım. Zaten biz İttihat Terakki'yi bir basit bir şey olarak çektik ama işte bunun Cemal'i, Enver'i, Talat'ı, Ömer Naci'si, Bahattin Şakir'i, Doktor Nazım'ı, İsmail Can Bolat'ı, efendime söyleyeyim işte Mülazım Atıf vesaire hepsini bunları teker teker bir video konusu olarak zaten çekeceğiz bunların hep. O zaman insanların kafasında bir İttihat Terakki. Ya bugün sadece bir hamaset üzerine savunulan bir İttihat Terakki var. İttihat Terakki böyle bir örgüt değil. Erol Şadi Erdinç'e bakın, merhum. Erol Şadi Erdinç solcuydu.
Solcudur, evet.
İttihatçıydı adam. Hani sizin milliyetçiliğiniz? Yani bu adam böyle bir, yani bir Zafer Partili çıkmazdı Erol Şadi Erdinç'ten.
Ya bugün şeyde ABD Hürriyet'te Enver Paşa'nın kabrinin başına onu anmaya giden gençler ellerine bozkurt işareti yaparak gidiyorlar.
Anlatabiliyor muyum?
Bu biraz şey artık abi.
Ha diyorlar ki İttihatçılık bir ruhtur. Ya tamam, İttihatçılık kimsenin malı değil ama İttihatçılık sizin sadece tek elinize alabileceğiniz bir şey değil. Sizin İttihat Terakki'yi sevemezsiniz diye kimse size bir şey söyleyemez. İttihat Terakki evet bir ruh. Erol Şadi Erdinç şöyle diyor. Doğru. Zulme karşı mukavemettir. Ama sen kalkıp şunu iddia edemezsin. Biz İttihat ve Terakki'nin devamıyız. İttihat Terakki'yi en iyi savunan biziz. Hadi oradan kardeşim derler adama. Siz İttihat Terakki'yi hiç bilmiyorsunuz derim ben. Siz cahilsiniz derim. İttihat Terakki'yi okuyun kardeşim. Erol Şadi Erdinç'ten okuyun. Ya bir sürü isim var. Ziya Şakir'den okun 3 cilt. O 3 cilt bak Ziya Şakir'in 1500 sayfadır. Hepsini satır satır okudum. Ziya Şakir'in İttihat Terakki'sini okuyun bakalım. Çıkmaz. Said Halim Paşa İttihatçıdır. Bu burhanlarımızdı pardon. Burhanlarımızı okuyun bakalım. Neye koyacaksınız bu adamları? Said Halim Paşa'dan, Elmalı Hamdi Yazır'dan, Zafer Partisi ideolojisi çıkmaz.
Said Nursi.
Said Nursi tabii onlarla hareket etti. İttihat Terakki üyesi hiçbir zaman olmadı. Ama onlarla hareket etti ve Selanik'te bir hürriyet nutku çekti yani. Dolayısıyla yani bugün isimlerini duyduğunda irkileceğiniz insanların İttihat Terakki'de olduğunu bilmeden, daha tarih bilmeden konuşmamak lazım diyeyim. Öyle kapatalım.
Ya bugün gençlere Türkçülük ve İttihatçılık pompalanıyor ama bu Türkçülük de İttihatçılık da evet, o yüzden genç arkadaşlarımızın dikkatli olması gerekiyor bu konularda diyelim ve ağzına sağlık abi, teşekkürler.
Hamaset ve içi boş. İçi boş. Görüşmek üzere bir başka videoda. Hoşça kalın.